Söyleyeyim.
Baş.
Dur dur dur. Daha değil, ben bir savaşa gideyim, adam falan yapmam lazım.
Tamam, şu an başladı.
Yok, başlatma, dur, kapa kapa o zaman.
Tamam, başladı. Evet, başladı.
Şu an bunu geçiyorum, bir tane kristal verip daha çok kristalim var, merak etmeyin.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Baran.
Yükseltiyorum yine. Bir.
Yanımda Ali var. O çekiyor videoyu.
Şimdi yine bir tane kristal verdim. Gördüğünüz üzere. Şimdi ne yapacağımı izleyin. Buraya gireceğim.
Gördüğünüz üzere Boom the Beach oynuyor.
Bir tane kristal verelim. Yine bir kristal verelim. İkinci neymiş?
Kaç tane kristalin var Ali?
Destek. Hiçbir fikrim yok. Şu anda 42 tane kaldı.
Evet.
Çok var yani.
Evet. Bunu duymak senden çok iyi oldu. Evet. Ne zaman savaşa başlayacaksın?
Daha değil. Ama para geldi. Tahta geldi. Ben savaşa gidelim şimdi. İyi izleyin.
Evet. Savaşlarımızda işte bir sürü yer savaşıyoruz işte. Oynadığı oyun Boom the Beach.
Hazine. Çok güzel kristal. Hazine, yine hazine.
Ana.
Bir sürü kristal. Anam. Bu ne be?
Ana.
Hazine yağıyor gökten.
Oğlum. Oğlum video çekiyoruz ya, şans geldi verilen yani.
Aa, yok.
Bu bizim ilk videomuz olacak.
Burası benim kalem.
Evet, orası.
Buraya saldırıyorum. 140 tane altın verdim. Ay çok ezikmiş, hemen öldüreyim. Bak bu şekilde patlatacağım. İyi izleyin. Aa, tabii ya, bunu seçmeyi unuttum.
Evet. Biraz yakınlaştıralım. Elini çekilsin.
Tamam, iyi izleyin. Şimdi buraya bir tane savunma. Bir tane şimdilik. Az çıktı, bir tane daha koyayım bari. İkisini de ayrı yönleri koydum. Öbür türlü sonu kötü oluyor da. Ondan dolayı.
Ve adamın kalesi.
Nasıl savaşıyorum?
İyi savaşıyorsun ve ben kamerayı birazcık daha öne aldım. Elin kamerayı kapatıyor şu an. Elin kamerayı kapatıyor.
Pardon.
İlk videomuz olduğu için bu şeyleri için yanlışlıkla için kusura bakmayın.
Ne be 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 be. Tamam tamam.
Evet. Bla bla bla. Adamın galası adamın galası gitti abi.
Oha, bir sürü tahtam oldu. Tamam şimdi ne yapalım abi?
Hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bunu yine yükselteyim. Aa, 3. seviye köy binası. Ben de köy binasını yükselteyim.
Bu videoda sadece Boom the Beach oynamayacağız. Daha bir sürü video.
Evet oynayacağız, ne olmuş?
Hayır yani sadece bundan değil, daha bir sürü şey de oynayacağız değil mi Ali?
İzin verme.
Batman gibi.
Oynayacağız. Evet oynayacağız tabii.
Evet. Buradan gördüğünüz gibi Ali'nin şık eli gözüküyor.
Ödül aldım bak, biz 53 bir sürü kristal verdi ödül olarak.
Oh evet.
Ho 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 ho, hava hava aman benim, hava hava aman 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 aman. Yuhuu. Havalım oldu bak.
Yeah baby. Allah Allah. Çek lan elimi.
Arkadaşlar. Evet. Allah. O zaman. Tamam mı? Evet. Ali ne yaptığını söyler misin?
Mayın koydum o kadar.
Ha, mayın mı koydun? Evet. Mayın.
Ben ekonominin ağzına edeyim.
Mayın.
Konut, odun deposu, kasa lazım.
Mayın. Mayın şu işe yarıyor. Adamlar geldiğinde patlatıyorlar.
Aa, o herkes bilir bunu, niye söylüyorsun?
Hiç bazı hiç savaş oyunu oynamamışlara söylemem gerekiyor. Öyle değil mi?
Savaş oyunu mu? Saçmalama.
Bu savaş oyunu.
Evet, ne var, savaş oyunu olsun olmasın bana fark etmiyor.
Ama hiç mesela hiç böyle oyunları falan oynamamış, hiç mayını falan bilmeyenlere söylememiz gerekir.
Bir dakika, ben buraya biraz adam koyacağım ya.
Tamam, şuradan şöyle yaparsak kuş bakışı. Kuş bakışı.
Bir tane kristal ne gerek var?
Aynen. Şuradan adamları yapıyorsunuz arkadaşlar. Orası taverna gibi bir yer. Öyle değil mi?
Aa, bak bunu koyacağım.
Bombacı. Bombacı mıdır? Nedir o ya?
Bombacı mı ne bileyim ben, hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair.
Hey, şunlar ne?
3
Tabletin tam yanındakiler.
3.
Ali.
Oo bak ne oldu.
Tamam Ali. Bakar mısın? Şunlar ne?
Pastayı çok seviyorum ben onların tadını. O yüzden burada düşünüyorum.
Ha.
Hatta şimdi bir tane yiyebilirim, öyle söyleyeyim.
Evet, ben de bir tane verirsen sevinirim.
Tamam da bu ilaç.
Ha.
Boğaz pastili diyelim kısacası.
Ha. O zaman tamam.
Bak çok güzel adamlar bunlar ha. Minigun'dı. Bak.
Evet, onlar Boom the Beach ekran görüntüsünde bulunuyorlar. Öyle değil mi?
Sence bulunmamaları mümkün mü?
Tamam, çekebilir misin? Yayın çek. Ne yaptın? Ne yaptın?
Öylesine hiçbir şey yapmadım diyelim.
Ne yaptın? <laughs> Gaz bombası mı attın?
Devam edelim. Yakın.
Gaz bombasına yakın bir şey atmış. Neymiş acaba? <laughs>
Geri mi çekilsem diyorum ama. Geri çekilmek ayıp olur ha.
Aynen, ayıp olur. Videoda ayıp olur aynen.
Ama öldük zaten. Baksana boşuna geri çekilelim diyorum.
Aynen yani yenilgi.
İki tane ezik adam öldü ya. Ne olacak?
Aynen.
Bir şey olmaz.
Ne olacak yani?
Bak şimdi ben para ve küçük geldi zaten.
Yani nasıl olsa minigunları kullanmadın yani.
Aynen öyle.
Zaten onlar normal soldier'dı. Yani hiç sevmediğim şeyler onlar.
Aynen ya. Buraya adam koyalım.
Bu videonun ismine Clash of Clans bölüm 1 koyacağız.
Videoyu bitirdiğimizde kamerayı yüzümüze doğru çekelim, bay bay yapalım.
Okey de şimdi bunu niye videoda söylüyorsun? Çatlak.
Ne?
Bunu videoda söylememen lazım aslında. Ay 4 kristal kalmış.
Belki fikir olur. Gördüğünüz gibi Ali nin yaptığı şey çok israfçıydı. Çünkü Ali 42 tane kristalden 4 tanesini bırakmayı başardı.
Evet, ne var? Herkes yapar. Ay hiç param kalmamış.
<laughs> Za.
Neyse ne yapalım artık, bir şeyler yok edelim. Oha, hazine varmış burada abicim.
Evet, artık bir şeyler yaparız. Ana yine.
Kristal. Anam, hazineleri görmemişim. Ne kadar salam. Hazine varmış, ben kör olup görmemişim. Oha, dünya ne kadar büyük abi.
Aynen.
Ve ben ne kadarını keskin nişancı güzel bölüm.
Elmas marşı.
Kristal vermek gerek. Ya keskin nişancı bölümü bu oyunun birinci bölümü daha.
Aynen, sen ilk bölümü bile yapmadın değil mi?
Şu savunmayı hemen patlatayım.
Evet, ilk önce o savunmayı hemen patlatın. İlk bölümünü yapmak isterseniz savunmayı hemen patlatınız.
Keskin nişancı bizi göremeyecekti ama.
Evet. Bizi asla göremezler.
Aslında görebilir.
Nasıl? Nasıl?
Şimdi bizi göremiyor bak. Hemen patlattık.
Yes. Şimdi de köy binasını yok edelim.
Bak çok adam verdim köy binasına.
Aynen. Bayağı da adam vardı.
Ama diğer şeyleri şey yapamıyor. O her şey patladı bak.
Of.
Ve bir sürü şey çıktı.
Ve karşınızda.
Bakın tüm güç taşlarını kap. Diğer her şeyi bırak. Buradan çıkalım.
O sen.
Bizi kurtardın. Teşekkürler, bu adamlar bize yaptı.
Evet. Video 8 dakika oldu. Ne yapalım?
Artık videoyu kapatalım. Güle güle.
Evet. Güle güle. Güle güle. Ve
Ben de salak mıyım?
dur be, ben bir şunu. Durun be arkadaşlar. Dur lan. Evet arkadaşlar.